Arkadaşlar, burada bulunuş sebebimiz 810 sayılı Yağlı Tohumlar Kooperatifi hakkında Havza'ya çeşitli müracaatlar yapmamıza rağmen bizi gale almayan genel müdürlüğü hem kınamaya geldik hem de meramımızı anlatmaya geldik. 2015 yılında kooperatifimize yeterli miktarda ayçiçeği teslim ettik. Fakat ayçiçeği teslim etmemize rağmen 400 tane üye olarak rekolte fişlerinin üzerinde bizim imza attığımız evraklarda gerek daha sonra doldurularak gerek beyan hatasıyla bizleri bu yıl yapılacak genel kurulda saf dışı etmişlerdir. Gerçek üreticiler yerine çiftçilikle alakası olmayan, kooperatifimizin yerini bilmeyen, hatta hiç üretim yapmayan, tarlasını kiraya vermiş, vefat etmiş ve yönetim kurulunda bulunanların ev halkından, akrabalarından, yakınlarından, yaşları tutan bay, bayan herkes oy kullanma hakkını elde etmişlerdir. Bunlar bizim tespitimize göre 260 kadar kişidir. Bizler Havzalı çiftçiler olarak haklarımızı hukuki ve yasal yönden aramak için gerekli girişimlerde bulunduk. Genel müdürlüğümüzü bu konuda daha hassas davranmaya ve başta iktidar partisi milletvekilleri olmak üzere muhalefet partilerinin konuyu yakından takip etmelerini ümit ediyoruz.